Merhaba hanımlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şurada gördüğünüz yazmama çok güzel uyum sağlayabilecek çok şık bir model göstereceğim. Modelimizin alt sırasını buradaki çok açık toz pembe bir ipim var. dört yüz dört numara altın başak. Bununla yapacağım. Şöyle şu şekilde kenar çerçevesinde çok açık bir pembe kullanılmış yazmanın. İçindeki modellerinde buradaki yazmamın renklerine uygun olan Leylak marka ama e, renk numarası yok şu anda arkadaşlar. Bir pembe ipim var. Bununla şöyle bir gri ipim var. yüz on dokuz numara altın başak ve şöyle de bir seksen beş numara mor bir ipim var. Bununla yapacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz eğer benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Şöyle yazmamı hemen toparlayayım. Şuradan ikişer zincirlik çektiğim tığlamamın kenarından başlayacağım. Şu şekilde ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Burada ikişer zincir çektiğim tığlamamın herhangi bir tanesinden girerek başlıyorum. İki zincir çektim. Yandaki tığlamaya giriyorum baş almadan. İki zincir çektim. Hemen yanındaki tığlamaya girdim. İki zincir çektim. Yanındaki tığlamaya girdim. İki zincir çektim. Yanındaki tığlamaya girdim. İki model arasında bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Bir iki tane daha yapıp hemen çiçeğimin yapraklarını yapmaya geçeceğim. Şu şekilde birkaç tane yaptım. Şimdi burada iki kez baş aldım. Bir kutucuk atlıyorum. İkinci kutucuğumun altından giriyorum. iki, iki, iki şeklinde çıkarak şu şekilde bir yuva oluşturdum. Bir tane zincir çektim. Bir tane baş aldım. Bu yaptığım yuvaya girdim. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce bir tane, sonra iki, iki şeklinde çıktım. Şimdi iki kez baş aldım. Battım. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Yine iki kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, iki, iki şeklinde çıkarak şu şekilde bir yaprak oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bu yaptığım son trabzanın arasından girerek kapattım. Buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. yedinci sık iğnemi büyük yuvamdan girdim. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Baş almadan büyük yuvama girdim, kapattım. Burada bu şekilde bir tane çiçek yuvası oluşturuyorum. Buradan iki tane zincir çektim. Yandaki tığlamaya girdim. iki zincir çektim. Yandaki tığlamaya girdim. iki zincir çektim. Yandaki tığlamaya girdim. üç, yedi tane bu şekilde atlayacağım. dört, beş, altı, yedi tane tığlama atlıyorum. İkişer zincirlik şu şekilde. Burada yine iki kez baş aldım. Bir kutucuk atladım. İkinci kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıkarak burada bir yuva oluşturdum. Bir tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım yuvamdan. Önce iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı yuvadan girdim. bir, iki, iki şeklinde çıktım. İki kez baş aldım. Battım yuvamdan. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Yine iki kez baş aldım. Battım yuvamdan. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıkarak bir yaprak oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Burada son yaptığım trabzanın altından girdim. Buradan aşağıya yine sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altıncıyı büyük yuvamdan girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Başa almadan tekrar aynı yuvaya geri girdim. Şu şekilde yuva oluşturdum. iki zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim. Yani tığlamanın altından. iki zincir çektim. Yandaki tığlamanın altından girdim. iki zincir çektim. Yandaki tığlamanın altından girdim. Bu şekilde devam ettiriyorum. Yine yedi tane tığlama yapıyorum. sekizinci de modelimizi kuruyoruz. Şu şekilde göstereyim ben. Alt sıramızı bu şekilde devam ettiriyorum arkadaşlar. Şimdi hemen ben buraya bir iki tane daha yapıp üst sırasına geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben altını biraz daha çoğalttım. Hemen üstünü yapımına geçiyorum.
İlmeğimi oluşturdum. Burada şu şekilde yuvamın içerisinden girdim. İpimi buraya sabitledim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya tekrar girdim. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya derken yani zincir yapıyoruz arkadaşlar. Zincir bir önceki zincire battım. Şimdi yine bir önceki zincire batıyorum. iki, iki şeklinde çıkarak şu şekilde zincir oyasında yaptığımız gibi zincir yapıyoruz. İki kez baş aldım. Yuvama girdim. Büyük yuvama. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şu şekilde toparlıyorum. Bu yaptığım trabzanımın altından dolandım. İpimi buraya düğümledim. Buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yapıyorum. yedinci sık iğnemi büyük yuvamdan girdim. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım yuvama. iki, iki şeklinde çıktım. Bir tane zincir halkası oluşturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bir önceki halkanın içerisinden giriyorum. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bir önceki halkanın içinden giriyorum şimdi. iki, iki şeklinde çıkarak bu şekilde üç tane zincir halkası oluşturdum. iki kez baş aldım. Battım yuvamdan. Önce bir kez, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Baş almadan bu trabzanın arasından girdim ve kirpik yaptım buraya. Şimdi buradan aşağıya yine altı tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı sık iğnemi yaptım. yedinci sık iğnemi büyük yuvamdan girdim. Bir tane zincir çektim. İpimi buradan kesiyorum.
Modelimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Kelebek kanadına da benziyor. Şöyle göstereyim. Ben bir tane de öncesinde yapmıştım. Modelimizin duruşu bu şekilde. Hemen ben hızlıca yandakileri de tamamlayıp dönüyorum. Ben diğer çiçeklerimi de tamamladım arkadaşlar, modellerimi. Modellerimizin son hali bu şekilde. Şöyle. Bu şekilde. Ee, şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfam Oya Bohçam'a da bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.